Selamlar, merhabalar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Bu arada yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Gerçekten beni çok motive ediyorsunuz. Allah hepinizden razı olsun. Bugün sadece Ağustos ayı burç yorumu Akrep burçları için buradayım ben. Akrep burçlarına bakacağız. İskambil'le bakmayacağım. Sadece kahve falı bakacağım videonun sonuna kadar. Hazır mısınız? Bir tane dilek tutun. Videonun en sonunda dileğinize bakacağım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayınız. Biliyorsunuz ki her şey sizin için. Teşekkür ediyorum. Neyse haliniz çıksın o falınız diyelim sevgili akrepler. Hadi bakalım. Akrep burçları çok zor zamanlardan geldiniz. Şimdi özellikle yakın geçmişte bir hafta öncesine kadar ailenizle ilgili bir takım sıkıntılar yaşamışsınız. Ve bu sıkıntılar gerçekten sizi sinirlendirmeye yetmiş. Ama anneniz babanız sanki bir tartışmanın içine düşmüş gibi. Yani konu sizin anne babanız değil, konu başkası, sizin anne babanız bu konuya dahil oluyorlar. İyilik yapalım, hani denize atalım gibi ama maraz buluyorlar. Ve siz de tepkinizi öyle bir gösteriyorsunuz ki baya baya hani sinirlendiğiniz, önünüze kocaman bir duvar koyduğunuz bir zamandasınız. Hani o kadar çok güvendiğiniz insanlar ki size bu kötülüğü yapanlar, onlarla bu dünyada veya öbür dünyada hesaplaşacaksınız. Çünkü size yapmadıkları kalmamış. Ama anne babanız o kadar iyimser bakıyorlar ki, o kadar iyimser düşünüyorlar ki yine de insanlara iyilik yapmaktan vazgeçemiyorlar. Dörtlü geçen süre içinde elinize para geçecek. Bir de arkadaşlar sürpriz bir hamilelik haberi görüyorum. Düşünmediğiniz halde ya da ne bileyim önleminizi aldığınız halde böyle bir şey görüyorum ben. Bir anda şok yaşayacaksınız ansızın yani. Biraz uzaklaşacaksınız bu ara. Evinizden uzaklaşacaksınız. Çünkü size iyi gelmeyen bazı kişiler ve konu neyse artık baya baya durum tatsızlaşmış. Şöyle yüreğinizi göstereyim. Bir yanınız çok durgun. Bir yanınız çok sinirli.
Beklediğiniz bir haber var. E harfli bir erkekten. Özellikle evli olanlar eşinizin ailesinden bir erkek de olabilir bu kişi. Size bir konuda büyük yardım edecek. Aranızda bundan önce daha önce bir muhabbet geçmiş ve şimdi o kişiden güzel bir haberiniz var. Ya akrepler, öyle bir akrep çıkmış ki akrep burcunda akrep çıkıyor yani, öyle diyeyim ben size. Çok zararlı, o kadar tehlikeli düşmanlar var ki etrafınızı sarmışlar. Özellikle iş hayatınızda dikkat etmeniz gereken bir süreçtesiniz. Cin olmadan adam çarpmaya çalışan bir iki kişi var şu anda benim gördüğüm. Kadın olanın isminde S harfi var. Erkek olanın isminde N harfi var. Çok dikkat edin bu kişilere. Bir anda büyük bir sıkıntıya sokabilirler sizi. Birine karşı çok kızgınsınız, çok öfkelisiniz. Onu görmek dahi istemediğiniz bir dönemdesiniz. Ama sanki isminin içine C harfi olan bir arkadaşınız sizi bir araya getirmek için uğraşabilir diye düşünüyorum. Böyle bir durum yaşanılacak. Arkadaşlar, evcil hayvan mı sahipleneceksiniz? Böyle bir şey düşünüyorsanız bu gerçekleşecek 2-3 günlük süre içinde. Ağustos ayının bence en gözü kara olan kişileri sizsiniz. Sanki tuttuğunuzu koparacaksınız ve inatla, ısrarla, hırsla almanız gerekeni alacaksınız. Gitmeniz gereken yere gideceksiniz. Bir şeyleri zorlayacaksınız. Çünkü bir şeyler zorlayınca olur. Kendiliğinden olmasını beklemek size göre değil diye düşünüyorum.
Özellikle bu ara biraz düğünler yoğun olacak. Ama mental anlamda sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor. Kafaya birçok şeyi taktığınız için insanlar tarafından sinirli görülebilirsiniz. Hani böyle size baktıklarında ay ne kadar sinirli diyebilirler. Buna bile takabilirsiniz yani bu dönem. Onu da söyleyeyim. Bir miraslık konu var gündemde. Süregelenden beri uzayan, bitmek bilmeyen bir mesele artık çözüme kavuşacak. İki kişi, iki kız karşı karşıya bir konuşma yapıyorlar. Sanki karşıdaki kız isminin içinde M harfi olan bir kadın. Çok hatalı, çok suçlu. Sanki karşınıza gelip sizden özür diliyor. Yani onu affedin diye konuşabilir, kendini anlatabilir. Böyle bir durum var. Çok fazla dedikodularınız var. Ama tabii hiçbir şey umurunuzda değil. Yani dedikodu falan sizi ilgilendirmiyor. Kendi hayatınıza bakıyorsunuz. Bir de bir yolculuğunuz var. Beşli bir vadede özellikle Ağustos'un 15'ine doğru gideceğiniz bir yol. Bazı fırsatçılar var. Ailenizden özellikle kan bağı olduğunuz bir takım insanlar çok fazla paraya değer verdikleri için akrabalık ilişkilerini umursamayan insanlar. Ama yeri geldiğinde öyle bir rol yapıyorlar ki ve bunun farkındasınız zaten. Aranızda küçük bir tartışma gerçekleşecek bir kadınla, kan bağı olduğunuz bir kişiyle ipleri kopartacaksınız. 25 gün içinde iş hayatınıza geri döneceğinizi düşünüyorum. Sanki bir ara verdiniz. Belki bir sağlık problemi, belki bebek, belki ne bileyim uzak bir yere gitmeniz gerekti. Bir şeyleri ertelemek zorunda kaldınız. Şimdi 25 günlük süre var önünüzde ve tekrardan iş hayatınıza giriş yapacaksınız.
Arkadaşlar sizin merak ettiğiniz bir konu var. Ama çok fazla merak etmenizi önermem. Yani merak edilecek bir konu olmadığını düşünüyorum ben. Sanki biraz işler sıkıntıya girebilir. Merak ettiğiniz konuyla ya da kişiyle alakalı. O yüzden pek fazla sorgulamanızı, irdelememenizi söylesem daha doğru olur. Bir arkadaşınız size gelebilir. Yatılı misafir. İsmin içinde İ harfi var. Bu ara biraz duygusala bağlayacaksınız ama böyle herkesin yanında değil de tek başınıza, odanıza çekildiğinizde gözlerinizdeki yaşları görebiliyorum. Ama ağlamak size o kadar iyi geliyor, o kadar rahatlıyorsunuz ki. Ağlayınca tüm dertleriniz gidiyormuş gibi. Sanki uzaklaşmışsınız gibi. Ama biraz ya bu dönem tatile, küçük bir kaçamağa ihtiyacınız var. Gerçekten o kadar çok dertlenmiş kişiler var ki, size o kadar çok dertlerini yansıtmışlar ki, onların dertleri yüzünden kendinizi unutmuşsunuz. Artık biraz kendinize dönme vakti diyorum. Bir kardeşiniz ya da abiniz ya da ablanız, ailenizden birisi para konusunda sıkıntı yaşayabilir. Ona bir konuda destek göstereceğinizi umuyorum. Sanki utanacak, çekinecek, sizden para isteyebilir ya da işte benim böyle bir borcum var, bana biraz destek olabilir misin diye bir muhabbet geçecek aranızda. Evet, şimdi falınız bu kadardı. Şimdi birden 5'e kadar bir sayı tutun lütfen. Dileğinizi tuttuğunuz sayıya yerleştirin. Koyun yani. Aklınızdan ilk geçen sayı 3 mü? Sevgili akrepler, üçlü geçen bir süre içinde dileğiniz olacak. 1 numara sıkıntılı, 2 numara bir engeliniz var. 4 numara koca bir kafa, sanki bir sıkıntı yaklaşıyormuş gibi. 5 numara daha zamanı var. Ama 3 numara çok güzel çıktı. Üçlü geçen bir sürede dileğiniz kabul olacak. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Öpüyorum sizleri.